Herkes Espresso'ya doluşmuş durumda. Dün akşam baktım Malatya'da e, AK Parti İl Başkanı, M H P İl Başkanı, işte AK Parti Milletvekili Bülent Tüfekçi, herkes Espresso ile ilgili mesajlar vermeye başlamış. Biliyorsunuz Özgür Özel bir boykot çağrısı yapmıştı. Özellikle hani yandaş medyaya, yani kendilerinin Saraçhane'deki kalabalığını görmeyen, e, izleyicisine duyurmayan medyaya ve onun reklam, onlara reklam verenlere karşı bir boykot çağrısı yapmıştı. Aslında bu son derece tehlikeli. Yani kurumların, e, ekonominin siyasileştirilmesi, e, gruplaştırılması da doğru değil. E, yani insanların e, başına bombalar yağdıran İsrail menşeili ürünlere boykot uygulama konusunda kılını kıpırdatmayan C H P ne yazık ki bu konuda siyasi bir argümanla ülke içerisinde bir kutuplaşma yaratma girişiminde bulundu. E, bu markalardan bir tanesi Espresso Lab'miş. E, bu nedenle de e, bir boykot e, olduğunu görüyoruz. E, baktım Malatya'da e, Polatlar İnşaat'ın altında üstünde o binada e, Ali Sizer diye bir arkadaşım var. Onu aradım, ona sordum. E, oradaki e, kafe mi diye. Çünkü çok kalabalık görmüştüm ama ismini çok hatırlayamıyordum. İnternette baktım Malatya'da var mı yok mu diye ve devamında sosyal medyaya falan girince her tarafta bunun e, bu yani oraya ziyaretlerin gerçekleştirilmekte olduğunu da açıkçası gördüm. E, birkaç arkadaşım var hani Malatya dışında olanlar, onların da bununla ilgili paylaşımlar yaptığını gördüm. O açıdan ilginç yani hani C H P'lilerin e, gitme gitmeyeceği, işte hani genel başkan söylüyor ya e, gitmeyeceği, işte AK Partililerin gideceği kurumlar, kafeler, şunlar bunlar. Yani iş başka noktaya gidiyor aslında, tehlikeli bir süreç. Yani Espresso Lab diyelim bundan zarar mı eder? Aksine daha çok kar eder muhtemelen. <clears throat> Böyle bir boykot çağrısı yaparak sadece belki Ramazan'da birkaç günlüğüne bir ters etki yapabilir ama akşam adım atacak yeri yokmuş. Hatta sordum işleri nasıl diye. Ali Sizer'e dedi, yani orada olduğu için, alt zeminde olduğu için gündüz belki iftardan önce bir boşluk bulabilirsiniz ama iftardan sonra o boşluğu da bulabilmeniz mümkün değil dedi. Yani bu diğer e, şey grupları içinde, ticari işletmeler içinde böyle bir durum var. Yani bir kesimin e, oradan alışveriş yapması, başka bir kesimin oradan alışveriş yapmaması, artık gruplaşarak siyasileşmesi çok doğru değil. Şimdi bu nereden başladı? Medya üzerinden başladı. Yani medyada işte candaş medya var, yandaş medya var. Bu kadar açık ve net. Yani candaş medya sizin yandaşlığınızı yaparken problem yok. Ama yandaş medya size sizi görmediği zaman problem var. Bu sizin aranızdaki tabii kavga. Bir de rantçı medya var. Yani iktidarda kim olursa olsun onun da yanında olabilecek.
Medya grubu. Yani Malatya'da da buna rastlıyoruz. Yani bir önceki dönemde Selahattin Gürkan döneminde Selahattin'in çok yakınında olan ve bütün imkanları kendisi için kullanan ve akabinde Selahattin Gürkan gelince bu defa onun yanında yer almaya başlayan bir medya düşünün. Bunlar rantçı medyadır. Ondan sonra candaş medya, yandaş medya zaten tarifi belli. Ama tabii Malatya'da durumlar biraz farklı. Yani Malatya'da mesela yirmi iki yıllık sürecin sonunda AK Parti iktidarının e, sonunda e, aslına bakarsanız Malatya'da e, AK Parti kendine bir medya oluşturamadı. E, Kendisini en çok eleştirenlere daha çok imkanlar vererek onların daha daha da büyümesine sebebiyet verdi. Malatya tabii ki bir kangrene dönmüş durumda bu yönüyle medya anlamında. Malatya böyle gider ve AK Parti bitene kadar da bu öyle zannediyorum ki devam eder. AK Parti burada ve belediyeleri AK Parti'ye A K P diye yazan veyahut da buna göre konuşanların daha çok güçlendirildiği veyahut da daha çok desteklendiği bir <clears throat> düzlem diyebiliriz. Ya işte zarar görmeyeceğini düşündüklerinde işte imkanları en az kullandırdıkları veyahut da hiç kullandırtmadıkları bir sistem var. O açıdan Malatya'da, Malatya'yı değerlendirdiğimiz zaman e, Malatya'da muhafazakar medyanın her geçen gün kan kaybettiğini, aslında bunun da izleyiciler veyahut da işte radyo dinleyicileri belki bunu bilmeyebilir ama bunun en önemli sebebi şu: bunlardan bir şer gelmez. Bunların şerrinden eminiz. Bunlardan zarar gelmez. Dolayısıyla bunlara işte bütçe vermeyelim, belediye imkanlarını faydalandırtmayalım. Kim bizim başımıza çöker? Ee, işte imkan vermediğimiz zaman, para vermediğimiz zaman kim bize saldırır? Şunlar şunlar. Tamam, onlara daha işte onlara daha çok verelim ama bu tek başına tek kriter bu değil tabii. Yani hakkını da yemeyelim. Ciddi anlamda hani yayımcılık faaliyeti de yapıyor olmak lazım. Yani hani bir bütçe vermediği zaman şerlerinden korkuyorlarsa bunlara kesenin ağzını sonuna kadar açıyorlar. Şu andaki yönetimlerde dahil olmak üzere bunu ifade edebilirim. Yani şuursuz bir Malatya'da yönetim var ama bununla birlikte işte C H P idarelerinin de yine siyaseten kendine yakın olanlara daha çok gözetlediği, belediyelerinin de yine kendine yakın olan medya siyasi olarak kendilerine yakın olanlara daha çok bütçe verdikleri, diğerlerinin de dışladıkları bir süreç var. Yani burada Malatya'da şunu söyleyebiliriz: AK Parti kendisine uzak olanlara e, olanları destekliyor. E, C H P ise kendisine yakın olanları destekliyor. Dolayısıyla kimin daha çok bundan karlı çıktığı e, aşikar. Ben geçenler e, bir İmamoğlu ile ilgili yorum yapınca arkadaşlarımızdan, yıllardır tanıdığımızdan bir tanesi şöyle bir altına yorum yapmış. İşte siyasi olarak rant sağlıyorsunuz gibisinden böyle saçma sapan, yani hiç alakası olmayan bir cümle yazmış. Yani benim de bu süreç içerisinde sadece bir önceki dönemi değerlendirdiğimiz zaman nasıl e, muhalif bir tutum sergilemek durumunda kaldığımı, yaptıkları iş ve işlemlere işlemler karşısında. Çünkü ben e, ya, ya bir belediye başkanının işte C H P'li mi AK Partili mi olduğuna bakmam, yaptığı iş ve işlemlere bakarım. Orada yanlış işler yapıyor, yapıyorsa oy verdiğim parti veyahut da kişi bile olmuş olsa gözünün yaşına bakmam. Bunu bir vebal olarak görürüm ve, ve reklam, işte yayın kuruluşlarımıza reklam vermişler veyahut da vermemişler diye hiç bakmam. Bir önceki süreç dönemde, şu anda bilemiyoruz, şu andaki yönetimi göreceğiz ama bir önceki dönemde neredeyse zerre miskal kadar şeylerde, belediyelerde bir destek radyolarımız, ben hani radyoculuk yapıyorum, radyo yayıncılığı yapıyorum. Bilenler bilirler, bilmeyenler açısından söyleyeyim. Malatya'da işte radyolarımız var. Yayıncılık faaliyeti yapıyoruz. AK Parti burada hani biraz daha bazı yayınlarımız İslam içerikli olduğu için söylüyorum. AK Partili yönetimlerde, iktidarlarda ve belediyelerde zerre kadar bir bütçe ala, alamadığımız bir süreç yaşıyoruz Malatya'da, yaşadık Malatya'da geçmiş dönemde. Aksine daha da fazla zarar verebilmek için, belki daha hani yayın faaliyetlerimizi sürdüremez noktaya getirebilmek için faaliyet yürütenler oldu ama buna rağmen biz varız, biz buradayız ama onlar yoklar. Ee, onun için hakkaniyetli çalışmak e, esastır. Bizi destekleyen e, bu yaptığımız yayıncılık faaliyetlerini gören esnaflarımız. O açıdan esnaflarımızın e, bu şekilde bir tecritle karşı karşıya kalmasını kabul edebilmemiz mümkün değil. A firması işte Radyo Nida'da yayınlarını, e, reklamlarını iletir. Bu e, Nida'nın e, efendim dinleyici kitlesini kıymetli görür, oraya oraya ulaşır. Bir başkası Radyo e, Huzur'a verir, başkası Radyo Dost'a verir, Radyo Fırat'a, Radyo Beydan'a verir. Hangi kitleye ulaşmak istiyorsa o kitlenin kitleye rekla- ulaşmak için reklam verir. Bu yolla da bu yayın kuruluşları da varlıklarını sürdürürler. Yani amacımız böyle bir rant sağlamak, paralar kazanmak, bilmem ne yapmak değil. Yayıncılık faaliyetlerimizi sürdürmek nitekim e, elimizden geldiğince de bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Asla e, yandaş olmadım, candaş da olmadım. E, yani e, tabirimi bağışlayın, ne Musa'ya ne İsa'ya yarandık. Yaranamadığımız için de bazı olumsuzluklar yaşadığımızı da ifade edebiliriz. Başka e, videolarda inşallah bu konuyu da değerlendirmeye devam edeceğiz.